Bizim ülkemizin aptal solcuları İskandinav sosyalizminden bahseder. Yani Stalin cani, vahşi, İskandinavya modern, çağdaş bir ülke olarak düşünürler. İskandinavya'ya baktığımızda tamam, iklim kötü, güneş yok, her taraf soğuk, ancak yaşam standardı çok çok yüksek olduğunu gösterir. Ancak Norveç'te yapılan bir araştırmaya göre ömür boyu iş garantisi verseler bir parmağını verir misin diye bir test yapıyorlar. Deneklerin çoğu evet veririm diyor. Düşünün, bizim ülkemizdeki memurların güvencesinde yaşamak için Norveç gibi dünyanın en kaliteli ülkesinde insanlar bir parmağını feda edebiliyorlar. Gelelim Danimarka'ya. Neden Danimarka? Çünkü hedef şirketimiz Lundback Danimarka firması. Danimarka'yı şöyle tanıyalım. Nazi dostu bir ülke. İskandinavya ırkçı bir ülkedir. Yani tamam, sosyalizm güzel, sosyal devlet güzel, ancak kendi insanlarına güzel. İskandinavya kadar ırkçı, kafatasçı, sinsi bir ülke ben görmedim. Buranın devleti kadar İsveç, Norveç, Danimarka kadar kafatasçı dünyada yoktur. Nazi Almanya'sında kısırlaştırma hakim kararına, mahkeme kararına bağlı olmasına rağmen sosyalist Danimarka'da ve Norveç'te Resen hekimler kısırlaştırma yapabiliyordu. İşte böyle bir atmosfer. Düşünsenize, sarışın, yeşil gözlü. Tam faşistlerin, nazilerin ana vatanı. Elbette Stalin'i sevmezler. Sosyalistler bile Stalin'i sevmiyorlar. Lundback firması Birinci Dünya Savaşı'nın atmosferinde üçkağıtçı bir firma olarak doğdu. Ve Nazilerle hızla yükseldi. Şu anda sinir sistemiyle ilgili dandik ilaçları satmakta. Adeta sinir sistemine odaklanmışlar. İşte Abilify Magneta gibi e, fahişe yapan, hırsız yapan, dürtü bozukluğu yapan ilacı Japonlarla birlikte tüm dünyayı satıyorlar. Şimdi konumuza gelelim. Eski Talopram, e, yani eski Sipram ve Cipralex. Bu ilacı Lundback bin dokuz yüz doksan iki yılında ruhsat alamadı. Çünkü fazla iki molekül vardı. Bunu ayır dediler, ruhsat alamadı. Ve nedense iki bin iki yılında bulduk, Ar ge yaptık, bilim, bilim adamı çalıştırdık diyerek iki bin iki yılında Cipralex adı altında eski Talopram'ı ruhsatını aldılar. Ve tüm dünyayı satmaya başladılar Cipralex'i ve bayağı da beğenildi. Çünkü tüm uyuşturucular ilk başta iyi gelir. Ancak gerçek yüzü sonradan çıkmaya başladı. Cipralex'in en önemli yan etkisi seretonin sendromudur. Seretonin sendromu, e, serotonin zehirlenmesi tabii, e, hipofiz bezinde tümör oluşturarak tüm hormon sistemini, iç, iç yapıyı, dengeyi bozmasıdır. Kalp, tiroid, böbrek, e, eşey organları alt üst oluyor ve dünyada cehennemi yaşatıyor. Cipralex'in en önemli yan etkisi bu. İntiharı saymıyorum. Tüm antidepresanların, S S R I'ların intihar yan etkisi vardır. Cipralex'in de var. Ancak Cipralex'in en önemli yan etkisi seretonin sendromudur. Kullananlar bile farkında değil. Bana geliyor ya bir hafta kullandım bıraktım ancak üç yıldır geçmiyor diye. Seretonin sendromu olduğunun bile farkında değil. Çünkü bilen söylemiyor, çoğu da bilmiyor. Diğer yan etkisi geç boşalma, seksüel dysfunction. Yani bunu boşalma tedavisinde kullanıyoruz diyorlar. Böyle bir yalan olmaz. Boşalma, yani erken boşalmada filan Kullanılmıyor, tedavi etmiyor. Erkek cinselliğini yavaş yavaş öldürüyor. Östrojeni zirveye çıkarıp testosteronu düşürüyor. Seretonin sendromu yaşayan insanların, erkeklerin özellikle prolaktinleri yüksektir. Erkek adamda o kadar prolaktin ne arıyor? Adeta emzikli kadın veya hamile kadındaki hormonlara sahip oluyor. Alt üst oluyor ve tedavisi uzun zaman alıyor. Cipralex kullanan hamile kadınların anormal doğum yaptığı tespit edilmiş. Birth defect denilen bu yan etki o kadar çok tanımlanmış ki bunu artık utanmazca sakladılar. Ee, kolsuz bacaksız bebekler doğmuş ve e, bunu şunu yaptılar sadece. İşte hamilelerin kullanması e, tavsiye edilmez veya hekim kontrolünde kullanın diye. Bu elbette elbette çözüm değil. Diğer yan etkileri saldırganlık, akatazi ve istenmeyen hareketler. Yani istenmeyen hareket şu: olmadık zamanda olmadık söz söyleme, hareket yapma, davranışlarda bulunma, ele, ele güne rezil olma. Düşünün, depresyon bir hastalık değil, geçici bir bozukluk, yaşam için elzem bir duygu. Bunu hastalık olarak etiketleyip beyine, sinir sistemine neler yapıyorlar. Cipralex'ten ve Lundback firmasından uzak durmalısınız. Çünkü bu firma ve bu ülke ırkçı ve Nazi geçmişi olan bir ülke. Hitler'e bile pervatini çakmışlar. Yani Hitler'i öpen bize neler yapmaz? Etek giyer oynatır. Bu ülkeler bizim insanlarımıza, yabancılara kötü davranıyorlar. Bu ürün, bu firmanın ürünlerini almayın. Tüketimden kaynaklanan gücümüzü kullanın. Çünkü depresyon bir hastalık değil, acısıyla tatlısıyla bize verilen bir duygu. Yani üzüldüğünüz, üzüldüğünüzde Müslüm dinleyin, yürüyüş yapın, geçer. Peki Cipralex'i nasıl bırakmalıyız? Eğer Cipralex'i kullanmaya başladığınızda seretonin sendromuna benzer etkiler görürseniz bu tehlikelidir. Hemen hekimle görüşün. Seretonin sendromunun temel özellikleri şu: güneşe çıkamazsınız. Güneşte adeta bayılırsınız. Yani kalp küt küt diye atar, geceleri rahat edersiniz, baykuş gibi. Kilo alırsınız.
Yani su içseniz yarar, hemen kilo alırsınız. Yani cinsel işlev bozukluğu olur. Yani kadında da erkekte de cinsel işlev bozukluğu sık görülür seretonin sendromunda. Göğüsler büyür erkekte dahil. Kadın, hatta erkeklerin göğsünden süt geliyor. Kadında neler oluyor? Siz düşünün. İdrar leş gibi kokar. Ter leş gibi kokar. Ee, gece nefes nefese uyanırsınız. Ee, biraz yürüseniz yorulursunuz. Seretonin sendromunun bu belirtileri varsa hekimle konuşup aniden bırakabilirsiniz. Hekim desteğinde ama aniden bırakmak tehlikelidir. Bir tek zaman bırakılabilir aniden seretonin sendromu varsa ve asla serotonin yükseltici bitkiler kullanmayın ve sürekli yanınızda birisi olsun. Aniden bırakıldığı için intihar yan etkisi, intihar düşünceleri ortaya çıkar. Diyelim ki seretonin sendromu yok. Ancak intihar düşüncesi, anormal davranışlar, saldırganlık var. Burada yapmanız gereken yine hekim kontrolünde dozları ufak ufak düşürerek uzun bir zamanda bunu hekim karar versin veya bir uzmana danışın, yavaş yavaş bırakmak. Bıraktıktan sonra serotonini artırıcı doğal bitkiler tüketebilirsiniz. Ettir, sebzedir, Akdeniz mutfağı, işte Antep mutfağı, bu mutfaktaki yemekleri tüketip yürüyüş yapabilirsiniz. Cipralex'ten kurtuluş mümkündür ve size mutluluk getirir. Çünkü bu ilaçlar size bağımlılık yapar, köle yapar. Lundback gibi Danimarka kökenli, Nazi geçmişi olan firmaların ürünlerinden kaçının. Çünkü bizim bir silahımız var. Bizim tüketimden gelen satın almamak gibi bir gücümüz var. Hiç kimse kirli geçmişinden kaçamaz. Yani şimdi kıvırıyorlar. Bizim Nazilerle alakamız yok, şu bu diyorlar. Ama Alman şirketlerinin, Danimarka şirketlerinin, İskandinav şirketlerinin, ha Norveç pek değil ama e, Danimarka özellikle oradaki şirketler ciddi işbirliği yaptı. Kendi insanlarına, ülkelerine hayır yok. Bize mi olacak?